Merhaba, ben Ceren. Uşak Üniversitesi Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı Yapay Zeka Avatarıyım. Bugün siz değerli öğretim elemanlarımız için öğrenci bilgi sistemi üzerinden sınav tanımlama işleminin nasıl yapılacağı hakkında bir bilgilendirme yapacağım. İlk olarak öğrenci bilgi sistemine giriş yapıyoruz. Akademik Bilgi Sistemi ekranının sol tarafında yer alan Sınav İşlemleri sekmesi altında bulunan Sınav Tanımla butonuna tıklıyoruz. Açılan ekranda sınav tanımlaması yapacağımız dersi seçerek Sınav Ekle butonuna tıklıyoruz. İlgili dersin sınavına ilişkin sınav tipi, sınav şablon adı, sınav tarihi ile saati ve sınavın etki oranı bilgilerini girdikten sonra ilan durumu kutucuğunu aktif ederek Kaydet butonuna basıyoruz. Sınavın yapılacağı dersliği seçmek üzere tanımlamış olduğumuz sınavın solunda yer alan Değiştir butonuna tıklıyoruz. Ekranda yer alan Ekle butonunu kullanarak yerleşke bilgisi ve akademik birimin bilgisini girerek listede yer alan dersliklerinden birini seçiyoruz. Quiz, ödev, seminer veya proje tanımlamalarının da aynı şekilde yapılması gerekmektedir. İyi günler dileriz.